Aziz seyirciler, bugün tarih aynasında sizleri deniz altına götüreceğim. Hani Jules Verne'in ünlü bir romanı vardır, Denizler Altında yirmi bin Fersah diye. Jules Verne en az bir yüz yıl öncesinden denizaltının macerasını bize anlatmıştır. Osmanlı'nın denizaltı macerası pek az bilinir ve genellikle kara gücü olarak Osmanlı anlatıldığı için bir kara kuvvetlerinin başarısı şeklinde okuruz Osmanlı tarihini. Halbuki hem deniz üstünde hem de özellikle son yüzyılımızda deniz altında Osmanlı'nın mücadelesini devam ettirdiğini göreceğiz. Efendim, e, özellikle de üçüncü Ahmet döneminde Levni'nin resimlerini yaptığı meşhur bir surname vardır. Bu surnamede anlatılan ve resimlendirilen bir timsah söz konusudur. Bu timsah Haliç'te suyun altına girmiş ve padişahın tersane kasrında oturan padişahın önüne geldiğinde deniz yüzeyine çıkmış ve ağzını açarak içinden padişaha hediyeler getiren insanlar çıkmıştır. Şimdi bu anlatı bize aslında Osmanlı'nın daha erken dönemlerde denizaltına benzer, denizaltı gemisine benzer bazı girişimlerde bulunduğunu, bazı çalışmalarda bulunduğunu gösteriyor. Nitekim ilk yapılan denizaltılar aşağı yukarı bin sekiz yüzlere doğru geldiğimizde ilginç bir şekilde ya kaplumbağa yahut da timsah şeklinde karşımıza çıkar. Demek ki aslında Osmanlı'da bin yedi yüzlerin başlarında benzer bazı girişimleri harekete geçirmiş ve bu denizaltıda bir geminin gidebileceğine ilişkin bir takım çalışmaları başlatmış durumda. Fakat asıl tabi denizaltının bulunuşu on dokuzuncu yüzyıla dayanır. on dokuzuncu yüzyıl ortalarından itibaren çeşitli girişimler yapılır. bin sekiz yüz kırk dokuzda William Bauer'in e, Prolongeur Marini, bin sekiz yüz altmış dörtte Akıllı Balina isimli bir deneme yapılır ve bin sekiz yüz yetmiş beşte bugünkü denizaltına en yakın gemi inşa edilir. Ve artık bin sekiz yüz yetmiş sekizlere geldiğimizde e, bir İngiliz mühendisi olan Garrett bir İsveçli silah tüccarı olan Nordenfelt'le anlaşarak ilk denizaltının yapımına girişir. Ve bin sekiz yüz seksen beş yılına geldiğimizde artık ilk denizaltı denemesi yapılmak üzeredir. Padişaha Garrett tarafından bir mektup ulaştırılır ve bu mektupta şunlar yazılıdır. Yakında Stockholm'de bir denizaltı denemesi yapılacaktır. Padişah buna davet edilmektedir. Birçok başka ülkeden devlet adamına, krala, başbakana gönderilen bu davetiye birçok ülkeden katılımlar olur. Kimisi en üst düzeyde katılır, kimisi de daha alt düzeyde askeri ataşe düzeyinde. Osmanlı'nın Berlin ateşe militeri, askeri ateşesi bu e, denemelere katılır ve Halil Bey isimli bu ateşe militer denemeleri gördükten sonra, suyun altına giren bu gemiyi gördükten sonra İstanbul'a bir rapor yazar. Bu aslında oldukça ilkel bir denizaltıdır. Henüz tam olarak suyun altında bir dakikadan daha fazla kalamamaktadır ve fazla ilerleyememektedir. Ama bunda bir cevher sezer. İstanbul'a der ki bu suyun altında kalma süresi uzatıldığı takdirde ve bunun torpido gücü artırıldığı takdirde ileride işe yarayabilir. Ama bu haliyle pek kullanışlı bir şey değildir. Efendim bu ilk denizaltı gemisi İngiliz e, sermayedarlarının da desteğiyle Yunanistan tarafından satın alınır. Bizim de o zamanlar Ege Denizi'nde Yunanistan'la ciddi problemlerimiz vardır. Şimdiki kıta sahanlığı problemi yahut da it dalaşı probleminde olduğu gibi o zaman da ciddi sorunlar yaşamaktayızdır. Yunanistan bunu alınca o zaman Osmanlı tahtında bulunan Sultan ikinci. Abdülhamit harekete geçer ve daha da geliştirilmiş modellerinden yapılmak üzere bu İngiliz mühendis Garrett'a iki adet denizaltı yapılması isteğinde bulunur. Gelinir, konuşulur, İstanbul'da anlaşmalar yapılır ve bu denizaltıların dünyada iki ve üç numaralı denizaltıların Osmanlı donanmasına katılması için girişimler başlatılır. Bazı gecikmeler olmaktadır. Verilen tarihlere tam uyulamamaktadır ama bir taraftan da Abdülhamit Han sık sık Bahriye nezaretine yazılar yazarak, irade-i seniyeler göndererek nerede kaldı bu gemi, niye yapılmıyor, niçin bir an önce bitirilemiyor diye bu işin üzerinde hassasiyetle durduğunu her haliyle belli eder. Dolayısıyla tanesi on bir bin sterline mal olan bu iki geminin bir an önce Osmanlı donanmasına katılması için ısrar etmektedir. Fakat burada ilginç olan husus şudur. Abdülhamit bu gemilerin parasını hazine-i hassadan ödemektedir. Yani padişahın kendi ödeneğinden, kendi cebinden bir bakıma ödemektedir. Devlet hazinesinden değil. Niçin? Çünkü yarın öbür gün bu yeni bir buluştur. Belki fos çıkacaktır. Belki beklenildiği kadar yararlı olmayacaktır. Devlet hazinesi bundan zarar etmesin diye kendi şahsi hazinesinden bunu ödemeyi tekeffül etmiştir, üstlenmiştir. Velhasıl Osmanlı'nın denizaltı macerası altı Eylül bin sekiz yüz seksen altıda başlar. İlk gemimiz olan Abdülhamit donanmamıza katılır. Taşkızak Tersanesi'nde İngiltere'den e, ve Stockholm'den beraberce yapılan parçalar İstanbul'a getirilir. Burada monte edilir ve bizim ilk denizaltı gemimiz bin sekiz yüz seksen altı Eylül'ünde donanmamıza katılır. Dolayısıyla denizaltıcılık tarihimiz bugün yüz yılı çoktan aşmış durumdadır. O kadar hassas bir şekilde bu işin üzerinde durulmuştur ki bir ara İngiltere'den bir casus ceketinin içerisine koyduğu bir kamerayla bunun fotoğraflarını çekerken yakalanmış ve çok ciddi bir şekilde yargılanarak hapse atılmıştır. Yani bu geminin özelliği üzerinde çok dikkatle durulmuştur. İlk gemi gelir, Haliç'te ilk testleri yapılır ve denizaltının suyun altında gidebileceği tespit edilir ve bazı e, denemelerde görülen aksaklıkların giderilmesi için mühendis Garrett İstanbul'a davet edilir. Biraz da hatta kulağa çekilir, bu niçin istenildiği gibi olmuyor diye. Ertesi yıl bin sekiz yüz seksen yedide bu defa ikinci denizaltı gemimiz Abdülmecit Haliç'te gözükür. Dünyada ilk torpil atışı yapan gemi de Abdülmecit olacaktır. Yani Osmanlı aslında zannedildiği gibi teknoloji bakımından geri olabilir ama dünyadaki gelişmeleri çok yakından takip etmektedir. Dünyada yapılan iki ve üç numaralı denizaltılar Osmanlı donanması için inşa edilmiştir ve bu denizaltıları özellikle caydırıcı olması bakımından, Yunanlılara bir gözdağı vermesi bakımından bizim donanmamızın saflarına katılmıştır. Gerçi o zamanlar önemli bir deniz savaşı cereyan etmediği için çok fazla kullanılmamıştır. Ama en azından Osmanlıların elinde böyle bir silahın bulunduğu e, bilindiği için e, daha çok caydırıcı rol oynamıştır. Bizim denizaltı kuvvetlerimizin kurucusu olarak Sultan ikinci. Abdülhamid'i görmemiz e, gerekiyor. Nitekim denizaltı kuvvetlerinin e, yayınladığı bir kitapçıkta, bin dokuz yüz seksen altıda yayınlanan Denizaltı Filosu Komutanlığı'nın yayınladığı bir kitapçıkta şöyle denilmektedir. yüz yıl önce bin sekiz yüz seksen altıda denizaltı silahına verilmiş olan önem ve daha henüz yarı batık bir su üstü platformu hüviyetindeyken bahriyemize kazandırılması yolunda alınmış karar ve atılmış olan adımın isabetini açıklıkla göstermektedir. Demek ki bugün denizaltıcılığımız yüz yılı çoktan aşmış ve dünyada bu alana ilk girmiş olan devletlerden birisi olarak tarihe geçmiştir. Efendim, bugün tarih aynasında sizi biraz denizlerin altına götürdük ve denizler altında yirmi bin fersahın Osmanlıcasını konuşmaya çalıştık. Osmanlı'nın denizaltı macerasını, perdesini aralamaya çalıştık. Bir başka tarih aynasında yeniden buluşmak üzere. Hayırla kalın efendim.